Çok teşekkür ediyoruz Ertuğrul Kazancı'ya Dubai'den, Asya'dan ve Orta Doğu'dan son notları aldık. Ve Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la beraberiz bugün sektör raporunda. Hoş geldiniz Cemal Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi aslında her hafta bir sektörü işlemeye çalışıyoruz. Bu dönemde en son gelen işte antidumping yasası, emtia fiyatlarındaki oynaklık, Türkiye'nin demir çelik ihracatında özellikle toplam çelik ihracatında bir miktar düşüş. O sektörü daha fazla ele almak istedik ama o tarafa gelmeden önce ben Ata Yatırım olarak sizin en azından 2016 ilk ve ikinci çeyrek, yani ilk yarı değerlendirmenizi almak istiyorum. Bir yandan da tabii model portföylerinizde neler oldu, onunla başlayalım isterseniz.
Tabii biz yılbaşında ilk işte Ocak ayı gibi bir strateji raporuyla çıktık. O raporda da işte endeks içinde bir zaten hisse bazında yaptığımız değerlendirmeler sonucunda bir hedef değere ulaşıyoruz. Biz o zaman için işte %25'lik falan bir yukarı işte 94 bini ifade eden değerlere hedef değeri olarak ulaşmıştık. Şu ana kadar aslında beklediğimiz yönde gidiyor. Tabii ki ekonomi tarafında özellikle söyleyeyim ya da şirket bazında baktığımızda. Ve burada da zaman zaman değişiklikler yapıyoruz tabii hisselerde ama çok hem temel olarak kuvvetli hem sektörel olarak dinamiklerde rekabet gücü olan şirketler, daha kaliteli, karlı olan şirketler, bunlara biraz daha odaklanarak hareket ediyoruz ve 7 tane belirlediğimiz hisse senedi oluyor. Yani 7 tane işte beğendiğimiz hisse senedi yapıyoruz. Bunu daha çok rakama da çıkarmıyoruz açıkçası. Yani 40-50 tane şirketi takip ediyoruz. Bunlardan 7 tanesini beğeniyoruz ve bu 8'e hiçbir zaman çıkarmamaya çalışıyoruz. 6'ya da indirmeden. Bu bizim için belki sihirli bir rakam gibi.
7 uğurlu sayım, tam onu soracaktım size.
Aynen. Uğurlu da geliyor diyelim.
Biraz bahsedebilir miyiz o hisselerden?
Tabii ki. Tabii ki hisseler olarak Arçelik'i beğeniyoruz.
Arçelik.
Sanayi şirketlerinden. BİM, Perakende'de yine rekabetçi. Tofaş fabrikayı beğeniyoruz. Ereğli Demir Çelik yine bizim uzun zamandır beğendiğimiz şirketler. Petrokimya tarafında Petkim'in hikayesini açıkçası iyi buluyoruz. Orada hem marjlardaki iyileşme hem de uzun vadedeki görünüm. Bankalarda da Akbank ve Yapı Kredi'yi beğeniyoruz. Akbank ve Yapı Kredi'yi yılbaşından beri de beğendiğimiz bankalardı. Buradaki genel yaklaşımımızda şirket spesifik olarak beğendiğim, bankalarda ayrıştırmak çok zor ama Akbank özellikle her durumda daha dayanıklı bir banka olduğu için Yapı Kredi için de
Borsa İstanbul genelindeki model portföydeki son isimler bunlar, hisseler bunlar.
aynen.
Şimdi aslında şöyle çok fazla rapor okuduğum için yani birçok kurumdan şunu söyleyebilirim. Yani sanki 2016'da benim dikkatimi çeken özellikle son birkaç aydır revizyonlarda Tofaş, Petkim ve Ereğli Demir Çelik birçok kurum tarafından ön plana çıkarılıyor.
Ve size tabii şunu da sormak istiyorum. Yani biraz sektörel bazda bakacak olursak, hisse bazlı değil de sanayi, otomotiv, perakende ikinci yarı itibariyle bir miktar daha ön plana çıkmasını beklediğiniz sektörler var mı Borsa İstanbul'da?
Ya şöyle, aslında şu ana kadar tüketim belli bir noktada gitti. Türkiye'de işte Tofaş örneğini veririz. Otomotiv geçen yıl rekor seviyelere ulaşmıştı. Buradan bir miktar gerileme var, %4-5 ama gayet sağlıklı. Genel olarak bizim şirketlerimize baktığımızda hem Türkiye iç tüketimden etkilenen hem de ihracat potansiyeli olan şirketler olarak ön plana çıkıyor. Biz burada perakende keza %15 civarında büyüyor. Orada tabii BİM ve Migros özellikle ön plana alıyoruz biz belli bir büyüklükteki şirketleri ve bunlardaki büyümeler genelde iyi ama şunu söyleyebiliriz. Şu anda ilk çeyrek de iyi geçti. Sanayiler açısından sanayi üretimi %5.6 büyüdü.
Doğru, iyi bir rakam geldi.
Dördüncü çeyrekte de 7,5'tu. Oradan Nisan'da da onu hissediyoruz fakat daha ileriye taşıyabilmek için tüketim tarafında biraz hareketlenme lazım. Yani şu anda hiç olmadığı kadar bir denge var. Geçmiş dönemlerde ya çok hızlı tüketim artardı ve ithalat artardı. Şimdi ihracat ithalat rakamlarımıza baktığımızda iki tarafta azalıyor.
İki tarafta azalıyor.
Bunun bir şekilde tabii bu politik belirsizlikler falan biraz daha azalmasıyla birlikte tüketici yeniden önünü görmeye başladığı vakit tüketime doğru gidecektir. Biz burada daha çok tüketime rekabeti olan şirketleri işte perakende de gayet güzel büyüme var diyorum ya, orada özellikle rekabetçiyseniz daha hızlı büyüme şansınız var. O tip şeylere bakıyoruz. Hem sektörün büyümesine bakıyoruz ki orada bir konsolidasyon da var.
Evet.
Hem de şirket spesifik olarak nasıl büyüyorlar. Mesela aynen, mesela Tofaş kendine özgü bir hikayesi vardır.
O da önem arz ediyor.
Yani o yüzden bu kadar aslında performans gösteriyor. Çünkü uzun yıllardır yapılamayan bir şeyi beceriyorlar şu anda ve kapasitelerini full kullanacaklar 2017 yılında. Ve yeni araçla birlikte pazardaki pozisyonlarını da artırıyorlar. Hem içeriye bağlılar hem dışarı. Eskiden çok içeriye bağlıydık Türkiye'deki şirketler. Şimdi işte Arçelik'te keza öyle, ihracat iç pazar dengesi var.
Doğru.
O yüzden bu tip sağlıklı yapısı olan ve dediğim gibi hem içeride hem dışarıdaki rekabetçi olan şeyleri, şirketleri ve sektörleri tercih ediyoruz, öyle söyleyeyim.
Ön plana çıkarıyor. Şimdi birazcık demir çelik tarafına gelelim. Yani tabii ki Erdemir, Kardemir özelinde konuşuruz ama sektörü nasıl görüyorsunuz? Yani en son çelik ürünleri ihracatında gerçekten agresif bir işte Türkiye üzerinde düşüş var. Demir çelik fiyatlarına ilişkin piyasa inanılmaz oynak. Yani işte daha makro çerçevede biz işte commodity, emtiayı anlatırken geçtiğimiz haftalarda Ateş Erbas'la beraber bakıyorduk. Oynaklık çok yükseldi. Bir anda demir fiyatları fırladı. İçeride acaba bu Türk üreticilere nasıl yansıyacak bizim ihracatçılara diye bu çok tartışıldı. Nasıl görüyorsunuz oradan gelen son rakamları?
Şimdi tabii çok global bir sektör, söylediğiniz gibi dinamikleri o kadar hareketli ki biz yani Türkiye'den de artık dünyayı çok yakından izler hale geldik.
Değil mi?
Çin'de bir şey olsa anında hissediyoruz. Çok çok Ama bunu artık temel bazda da hissediyoruz, öyle söyleyeyim.
Doğru.
Anında bir yerdeki değişiklikler bir yerde etkiliyor. Ama bunları yaparken şunu da görüyoruz. Lokal bazı özellikleri kaybetme riskiniz olabiliyor. Petrol fiyatı yükseliyor. Petrol fiyatı ile birlikte demir cevheri de yükselir. 1987 yılından beri bakın grafiğe hep beraber gitmiş. Yani hiç öyle bir uzaklaşma yok. Ama dünyada hep zaten hep anlatılan Çin faktörü var ve Çin geçen yılın son çeyreğinde özellikle piyasaya çok yüksek bir ürün dump etti ve karlılığı da göz önüne almadan. O nedenle bu geçen yılın
Yerli üreticileri biraz öldürdü değil mi?
herkes için çok tehlikeliydi. Yani bütün dünyada, sadece Türkiye için, Türkiye'deki bütün şirketler için önemliydi.
Doğru.
Bunun biz oranın bayağı bir ölüm spirali denen bir deyim vardır demir çelikte. Biraz daha o. Çünkü Erdemir gibi çok karlı olan şirketler bile ton başına 50 dolar falan kar eder duruma gelmişti. Şu an için baktığımızda Türkiye'de asıl Türkiye'nin problemi ağırlıklı olarak elektrik ark ocaklarına dayalı bir ve hurdaya bağlı olması. Ve hurda da şu anda demir cevherine göre hala rekabetçi değil. Bu aslında geçen 20 yılın problemi.
Yani bu önemli aslında. Doğru.
Yani Türkiye'nin en büyük yapısal problemi. Türkiye'de de açıkçası hurdaya dayalıdan demir cevheriyle üretim yapan iki tane şirket var. Birincisi Erdemir grubu, Erdemir ve diğeri de Kardemir.
Kardemir.
Bunlar çok daha yüksek yatırım gerektiriyor. O nedenle bu dönemlerde de dünyada da kapasite fazlası varken çok çok tercih edilemiyor. O yüzden orada bir sıkıntı olduğu kesin ama buradaki sıkıntıyı aşmanın şeyi biraz daha organize olması belki sektörün. Ama en azından dediğim gibi daha önce belki 10 yıl önce yapılan yatırımların işte Erdemir keza şimdi Kardemir'de de bir atak görüyoruz, bir değişim görüyoruz. Bu iki şirketin olmaması durumunda çok daha sıkıntılı olabilecekti. Şimdi dediğim gibi değişim süreci olacaktır.
Başlayacak.
Biraz vakit alacak bir şey, süreç sıkıntılı da olsa.
Şimdi toplam çelik ürünü ihracatı işte 3,4 milyar dolar seviyesinde Ocak-Nisan gelen son rakamlarda. Tabii orada işte %21'lik bir düşüş var. Fakat ya ilginç, mesela ithalata çok fazla bakma fırsatım olmamıştı ama orada da 3,7 milyar dolar seviyesindeyiz. İthalat oranı da düşüyor. Yani ihracat düşerken ithalat da düşüyor. Yani aynı dış ticaret rakamındaki o hareketler benzer şekilde Türkiye'deki işte çelik ithalat ihracatına da yansımış durumda. Ve Çin'den bahsettiniz. Burada ben hatırlıyorum, Ali Pandır'ı burada ağırladığımızda da şunu konuşuyorduk. Bizim hükümetimizin buna ilişkin bir düzenlemesi olacak mı? Ya da gerçekten bu antidumpingle ilgili vesaire düzenlemeler içeride bizim üreticiyi destekler konuma getirir mi sizce?
Şimdi bütün dünyada tedbirler alınıyor. Şu anda özellikle Amerika ve Avrupa Birliği sektörünü koruma durumuna geldi. Ki dünyanın en büyük çelik üreticilerinden biri ArcelorMittal'dir. Ki toplam yaklaşık 100 milyon tonluk bir kapasitesi var.
Doğru.
Dünya kapasitesinin %10'u.
Ve o gibi şirketler dahi kar edemez durumda. Bu ne demektir? Siz bütün geçen 20-30 yılda Çin üzerine kaydırılmıştır üretim. Bu genel olarak dünya stratejisi diyelim haline gelmiş. Ve şimdi onun sıkıntı yaratabilecek boyutlarına gelmesi. O yüzden de bizim zaten mesela hala Erdemir'i özellikle çok beğenmemizin sebebi şu. Erdemir en kötü zamanlarda dayandı ki Çin'den ciddi bir dumping olayı olduğu dönemlerdeki geçen yılın ölüm spirali dediğimiz dönemde kendi şirketlerinin zarar ettiğini.
Doğru, o dönem.
Şu anda aynı hataları dünyada tekrar olmayacağını görüyoruz, düşünüyoruz daha doğrusu. Ama tabii ki Çin kapasitelerini çok hızlı indirmez ve yeniden ki şu son günlerde biraz oluyor aslında. Biraz bakarsanız çelik fiyatları Nisan'a kadar çok hızlı yükseldi. Ondan sonra bir gelişme aşağı doğru bir hareket oldu. Onunla birlikte yine şeyleri spotlight'larda görmeye başladık. İşte Çin uyarılmalı vesaire ki dediğim gibi çok yüksek hareketler olabiliyor.
Doğru.
Bu uyarılardan sonra önümüzdeki 3-6 ay şu anda aslında evet hareketli, yani fiyatlar çok yükseldi, geriledi aşağı, hala sağlıklı seviyelerde, bunu biz net olarak söyleyebiliriz.
Biraz daha kontrol altına alındı gibi.
Daha tehlike eğer ama biz burada oturuyorsak sizinle ve konuşurken ya Aralık'taki ya bu seviyeler oldu demeye başlarsak o işte dünya için aslında dünya konjonktürü açısından da daha sıkıntılı seviyeler. Biz oraların olacağını açıkçası düşünüyoruz.
Şu an düşünmüyorsun.
Çok daha şeylerdeyiz, sağlıklı seviyelerdeyiz.
Peki şimdi izleyicilerimizden de sorular geliyor. İşte Erdemir, Kardemir üzerinde. Erdemir'le başlayalım. En son işte S&P tarafından kredi notunu yükseltildi. O iyimser bir haberdi. BB-'den 2B'ye. Son rakamlarına baktığımızda bilanço rakamları zannediyorum ki beklentiyi karşıladı. 2016'ya dair yeni revizyonlar var. Nasıl görüyorsunuz Erdemir özelinde değerlendirecek olursak?
Şimdi tabii geçen yılın son çeyreği ve bu yılın ilk çeyreği en düşük seviyelerde.
Evet.
Biz EBITDA per ton diye baktığımız rakam üzerinden baktık 50-55 dolar civarı.
Doğru.
Ama volume'da sıkıntı yok. Gerçekten şu anda 9.2 milyon tonluk bir üretim yapabilecek kapasitesi var şirketin. Ve orada yani piyasa global koşullar el verdiği, iç talep el verdiği sürece bunu şey yapabilecek durumda, iyi götürebilecek durumda. Şimdi tabii buradaki dinamikleri genelde çok kolay anlaşılmıyor. Erdemir çok böyle basit bir komodite gibi görülse de gerçekten maliyetleri ve getirisi bunlar çok hesaplanması gerekiyor. Ben basitçe şöyle ifade edeyim. Şu an için biz bu Ocak'tan Mart'a kadar olan fiyat artışlarının etkisini ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrekte göreceğiz. Yani yine 2.2 milyon tonlar civarında çeyrek çeyrek karla, üretimler olacak, satışlar olacak diye bekliyoruz. EBITDA per ton olarak da yine ilk önce 86'lara sonra da 120'lere kadar çıkacağını, bu yılın ortalamasında da 94 EBITDA per ton diye dediğimiz ton başına karlılık en basit anlamı o rakamlara ulaşacağını düşünüyoruz.
Ton başına karlılık.
Bunları yaparken de biz burada çok şey önemli. 460 dolarlara kadar HRC fiyatı Alıyoruz. Ortalama yıl içinde 433. Demir cevherinde de 60 dolarlar civarında alıyoruz. O biraz daha aşağıda. Ama burada önemli olan yani bu tip şirketleri takip et.
Hem yassı çelik hem demir fiyatlarını göz önünde alarak bunu söylüyorsun.
Aynen ve burada önemli olan şu, gerçekten biz şu anda burayı bugünü yaşamıyoruz. Yani demir çeliği takip ederken şu anda Ekim'i yaşamak lazım. Yani şu anda ki fiyat hareketleri olabilir çelik fiyatlarında ama gerçek talebin oluştuğu dönemdeki fiyatlama önemli. O yüzden de global anlamda şu anda biraz daha seslerin yükselmesi, işte fiyatlar nereye gidiyor vesaire de öncesi bir hazırlık. Çünkü Mart'ta hareketler oldu. Şimdi yeni bir fazdayız. Ama her zaman heyecanlı olmaya devam edecek. Ama bunlardan öte bizim Erdemir'de beğenmemizin en önemli sebebi zaten haritadaki bir yerlerine bakarsanız portu olan ve hep aynen beğendiğimiz bir şirket.
Ki model portföyünüzün de içinde.
O yüzden de biz ileriye dönük olarak da bu arada karlılık olarak da 1,5 milyar TL'lik bir kar bekliyoruz. Geçen yılın üzerinde bekliyoruz. Yani çok dalgalı denizdir, doğrudur çelik sektörü ama bunun içerisinde en sağlıklı olan şirketlerden birisi olarak görüyoruz.
Bir tanesi. Şimdi biraz isterseniz Cemal Bey değerlemeler tarafına da bakalım. Yani Borsa İstanbul'la kıyaslandığında en azından son 3 aya baktığımızda herhalde üzerinde performans sergiledi Ereğli Demir Çelik. Yanlış bilmiyorsam daha iyimser değil mi?
Evet, tabii. Evet. Son. Aynen, çok daha yüksekti.
%20-30 gibi.
Şöyle yılbaşından bu yana baktığımızdan çok daha işte 60, %60'lara kadar çıktı şeyi.
Evet.
Daha sonra bu tarih önemlidir. 22 Nisan'dan itibaren bir miktar gerilemeye başladığını gördük. İşte 5 TL'lere kadar çıktı. Buradaki şey baktığınız zaman biz HRC Future'lara daha doğru, yani Çin'deki fiyatlara doğru bağlı net bir ilişki görüyoruz. Onunla birlikte bazen aşağı indiği zaman korku artıyor. Korku çok artmaya başladığı zaman da insanların kafasında ya daha mı düşecek oluyor çelik fiyatları ama aynen baktığınız şey sizin çelik fiyatları ya da herhangi bir şeyin fiyatları nerede olduğu.
Bu soru akıllara geliyor tabii, doğru.
Biz hesabımızı zaten aynen biz o yüzden yatırımcılarımızı o konuda gayet yani sadece onlara karar vermeyi bırakıyoruz, öyle söyleyeyim.
O yüzden future kontratlara, vadeli piyasalara bakıyoruz.
Onlar için her türlü datayı hazırlıyoruz. Bakın şu noktada buradayız. Siz ama hiç kimse tabii ki Çin fiyatları nereye gidecek bilmiyor.
Tabii ki bilemez ama en azından öngörülebilirliği artırmak için
Ama biz orada bir pusula veriyoruz. Aynen şu, hangi fiyat? Şu andaki fiyatlar Çin'deki fiyatlara göre dahi bizim en kötü senaryomuzdan daha iyi bir sonuç çıkıyor.
iyi bir sonuç çıkabiliyor. Şimdi o zaman hedef fiyatlardan da biraz isterseniz bahsedelim Ereğli Demir Çelik'le ilgili. En son gelen tavsiyelere baktığımızda burada tabii sizin işte yeşilde olduğunuzu görüyoruz. Sizle beraber Deniz Yatırım var. İşte Goldman'dan bir alım tavsiyesi var. Ama net bir şekilde alım ya da satım yönünde sanki bir trend yok. Biraz karışık tavsiyeler var.
Evet. Biraz hatta şey var, sanki sat ağırlıklı, biz orada biraz kontra kalıyoruz.
Evet. Evet, öyle olmuş.
Nedir şu an hedef fiyat? 12 aylık hedef fiyatımız?
Bizim 6.10 herhalde yine en yüksek hedeflerden bir tanesi ama dediğim gibi biz burada çok böyle ayağa yere basan bir tahmin üzerinden yapmaya çalışıyoruz. Çok dalgalı bir sektör olmasına rağmen 6.9'luk bir hedefim, 6.10'luk bir hedefimiz var. Bu da %60 civarında bir potansiyel var.
Potansiyel getiriye
Bu en son revizyonumuzu biz ne zaman yapmıştık? 28 Nisan'da yapmıştık. Orada da o zaman fiyatlar çok daha yüksek gidiyordu. Yani eğer o fiyatların sürdürülebilir olacağını kabul etsek zaten biz çok daha yüksek 8'lere kadar şey görüyoruz. Ama oraları biz her zaman bu sektörün yapısını bildiğimiz için daha şey, bizim rakamlarımız açıkçası gerçekten birçok riski dikkate alan bir şekilde. Ama tabii ki Türkiye faktörü içerisinde her zaman Türkiye'yi etkileyen her şey Erdemir'i de etkileyebiliyor.
etkileyecektir.
Bunlar tabii ki bizim öngörebileceğimiz şeyler olmuyor.
Biraz Kardemir tarafını da konuşalım isterseniz. Orada işte mesela yeni yatırımlar vesaire ne ön plana çıkıyor? Kardemir için Kardemir yatırımcısı neyi takip etmeli, neyi öneriyorsunuz orada?
Şimdi tabii Kardemir'in bulunduğu segment biraz daha zorlu bir segment. Türkiye'de bir yassı çelik tarafında bir talep daha fazla, arz daha düşük. İthalat rekabeti var ama Kardemir'in mücadele ettiği yerde biz uzun çelikte Türkiye çok büyük bir üretici bir ülke ve orada da bizim bir şekilde arz fazlamız var. Ama yine şu anda elektrik ark ocaklarına göre daha avantajlı durumdalar. Ve Kardemir bir yeniden yapılanma sürecinde aslında baktığınızda önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde çok daha farklı yerlerde olabilir. Ben bazen şey diyorum, benzetmesi Erdemir'in küçük kardeşi gibi görüyorum. Yani çok birbirine çok benzerlikleri olmasına rağmen ama yapılacak orada çok şey var. Orada bir şekilde liman ihtiyacı var aslında rekabetin artabilmesi için. Orada önemli noktalardan bir tanesi o. Şimdi Erdemir çok daha şeyde limanları olan.
Doğru.
Ama burada taşıma açısından Kardemir'in biraz oralarda şeyi var. Orada da tabii ileriye dönük beklentileri var şirketinde, işte Filyos liman vesaire. O tip şeyler o genel sektörün verimliliğini de artıracaktır. Dediğim gibi Kardemir çok daha dalgalara maruz kalan bir şirket. Biz orada uzun vadede daha iyi olabileceğini düşünüyoruz ama ilk önceliğimiz şu anda Erdemir'e her türlü suda daha dikkatli gidilebilecek bir şey olarak görüyoruz. Ama mesela şu anda biz Çin'den çok emin olsak, yani Çin fiyatlarından düştü bu kadar daha düşmeyecek desek, o zaman hemen Kardemir'de o şeye yukarı hareketine katılacaktır diye düşünebiliriz.
Ama onu söylemek için şimdilik en azından o taraf için biraz daha erken diye düşünüyorsunuz.
Aynen. Çünkü bu dalgalı şeylerde çok daha emin olan da hareket edip onu da takip edecek şekilde, yani belli bir oranda ayarlama yapmak lazım. Daha iyi bir Tahmin yapabilmek için.
Peki, şimdi süremizin sonuna geldik ama şimdi izleyicimizin aslında Erdemir Kardemir sorularına cevap verdiğimizi düşünüyorum ben de. Petkim'le ilgili bir sorusu var. İzninizle onu yönlendireyim size. Goldman'ın halka arz için Petkim Limanı'na ve SOCAR Türkiye ortaklığını uzun vade hikaye bağlamında nasıl yorumlarsınız demiş Cemal Bey.
Ya tabii bunlar yani ileriye dönük olarak şirket için yani olumlu olabilecek şeyler, gelişmeler. Ama biz orada yine Erdemir'de falan olduğu gibi asıl rekabetçi tarafına bakıyoruz şirketin. Şirketin özellikle marjlarını artırabildiğini bahsediyor.
Petkim için.
Petkim için. Asıl oradaki bizim için hikaye daha çok o rafineri, SOCAR'ın rafineri yatırımlarının tamamlanması ile birlikte 2018 yılında çok daha rekabetçi petrokimya şirketi olabilmesi. Ama tabii ki diğer şeyler de bir yan etki olarak şeydir, olumlu olacaktır. Orada biraz yani bir finansmanın bir parçası olabiliyor oradaki yapısal ama biz de oradan daha önce dediğim gibi bir, şu andaki haliyle rekabetçi mi, iki yatırım sürecinde olduğu zaman yani kendilerinden çok daha çok SOCAR yatırımı, rafineri yatırımı onlarla birlikte daha iyi yönde gideceğini düşünüyoruz.
Onun etkisi olabilir. Düşünüyorsun.
Diğer faktörleri de biraz yan faktör olarak görüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve görüşleriniz için Cemal Bey. Sektör raporunda bugün Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ı ağırladık efendim.